Chris Wood, Yeni Zelandalı profesyonel futbolcu, forvet pozisyonunda oynuyor ve yedi Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de Auckland'da doğdu. Kariyerine Yeni Zelanda'da başlayan Wood, iki bin onlarda İngiltere'ye adım attı ve burada Leicester City ile profesyonel futbol hayatına başladı. Ardından Leeds United ve Burnley gibi kulüplerde başarılı bir performans sergileyerek Premier Lig'de tanınan bir isim haline geldi. iki bin yirmi iki yılında Newcastle United'a transfer olan Wood, kulübün hücum hattındaki önemli isimlerden biri oldu. Kariyerinde güçlü fiziği, hava toplarındaki hakimiyeti ve golcülük özellikleriyle dikkat çeken Wood, özellikle Premier Lig ve uluslararası arenada oldukça etkili bir forvet olarak biliniyor. Yeni Zelanda milli takımında da önemli bir rol üstlenen oyuncu, iki bin onlardan günümüze kadar ülkesinin en önemli golcülerinden biri oldu. Chris Wood, Premier Lig'deki deneyimi ve liderlik özellikleriyle yalnızca kulüp düzeyinde değil, milli takımda da adından söz ettiren bir futbolcu olarak öne çıkmaktadır.